Sonbaharı Çatalca muhteşem yaşıyor. Yeşilin ve sarının en güzel örneklerini sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Az sonra Çatalca'nın merkez Çiftlik Köyü'nde olacağız. Hani söylüyoruz ya, orada bir köy var uzakta, o köy bizim köyümüzdür. Gitmesek de gelmesek de o köyün adı Çiftlik Köyü'dür. Çatalca'da turizmin alternatifini sizlerle buluşturacağız az sonra tabii ki. Buralar artık baktığınız zaman İstanbul'la belki bir entegre olduğunu düşünürsünüz ama burada halen köy pansiyonculuğu, köy turizmciliği yapılmaya devam ediyor. Soralım bakalım yerli halka neler söyleyecek. Nurettin Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Efendim siz buralısınız, Çiftlik köylüsünüz.
Evet, evet Çiftlikköylüyüm.
Çok da güzel bir yerde yaşıyorsunuz değil mi?
Evet, harika.
Harika bir yer. Efendim nerelerden insanlar geliyor? Siz restoran işletmecisisiniz.
Genelde İstanbul'dan.
İstanbul'dan.
İstanbul'dan, evet.
Ne özelliği var buraların?
Bizim buranın en büyük özelliği mangal kömürü. Evet, işte, ne bileyim, av hayatı, piknik yerleri.
Doğa çok güzel burada.
Çok güzel, hakikaten çok güzel.
Peki gelenler mutlu gidiyor tabii ki. Bir daha bir daha geliyorlar.
Evet, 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 evet.
Sevgili izleyiciler, bugün Turizm Dünyası Çatalca'dan ve Çiftlik Köyü'nden devam ediyor. Biliyorsunuz ki bu programlarda turizme ait her şeyi buluyoruz. Tabii ki geldiğimiz zaman kültür ve gelenekleri de sizlerle buluşturuyoruz. Çiftlik Köyü'nün yerli halkının hemen hemen tamamı mangal kömürünün yapımıyla uğraşıyorlarmış. Aslında zor bir zanaat diyorlar. Meşe ağacından yapılıyormuş bunlar. Hüseyin Bey'e soracağım. Mangal kömürü nasıl yapılıyor? Hüseyin Bey merhaba.
Merhaba canım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Biz bugün de Çatalca'dayız. Hep Çatalca'ya geldiğim zaman heyecanlanırım ben.
Buralar nereler?
Burası Kürtdere mevkisi yani. Bekçer mevkisi.
Çatması var, budaması var, örtmesi var.
Dört. Çatması, budaması, örtmesi. Bir de bunun yakması da var. Yakması da en aşağı 10 gün. 10 gün ne yiyeceksin ya?
Peki kazanç nasıl?
Kazanç hiçbir şey yok.
O zaman niye yaparsın?
Ne yaparsın? Geçim böyle, anlasana. Şimdi 4 tane tüccar almış bunları. Bölge şefinden. Öteki millet yani onun sayesinde çalışır. 4 kişinin sayesinde çalışır millet şimdi.
Şimdi az sonra biz zaten çatmayla beraber yapımı da inceleyeceğiz. Size sağlıklı günler dilerim.
Sağ olun.
Mal sahibi, mülk sahibi nerede bunun ilk sahibi? Geldiğimiz zaman eski kültür ve geleneklerine ait bir tek ev kalmış sevgili izleyiciler. Turizm Bakanlığı da herhalde bu kültür ve yapılanma adına buraya sahip çıkmış. Sordum, araştırdım, buranın sahibi kimdir, kimler yaşamış, neler yaşamış diye. Meğerse bizi buraya davet eden rehberimiz Ali Aktaş'ın yaşadığı ve doğduğu evmiş. Ali Bey'e hemen soracağız, burada ne hikayeler var?
Turizm Dünyası programına köyümüze hoş geldin diler. Daha önce de Nesrin Hanım yapmış olduğu programları ilgiyle takip etmekteyiz. Nesrin Hanım'a mail yoluyla ulaştık ve bizleri kırmayıp köyümüze kadar geldiler.
Ali Bey, tabii ki birkaç nesil burada yaşadınız.
Evet.
Kaç nesil oldu? Dedeniz, babanız ve siz.
Babamlar ve biz yaşadık.
Peki tabii ki yeni yerlere yerleştiniz. Geçince böyle hüzünleniyor musunuz?
Tabii ki çocukluğumuz aklımıza geliyor. Bu bahçenin önündeki oynadığımız arkadaşlarımız aklımıza geliyor. Buradan vefat etmiş olan büyüklerimiz aklımıza geliyor. Evet.
Peki buraya sahip çıkıldı zannederim.
Tabii Kültür ve Turizm Bakanlığı buraya el koydu mübadele döneminden kalan tek ev olduğu için. Şimdi restore çalışmaları başlayacak Şubat ayında. Daha sonradan buraya el konulup turizme açılacak.
Teşekkür ederim. Bize çok güzel bir ev sahipliği yaptığınız için. Her şey gönlünüzce olsun.
Teşekkür ederim. Tekrar bekleriz köyümüze.
Kavgayı yaprakların üzerine serptim. Dökülsün sonbaharda gitsin diye. Sevgiyi yeni doğmuş bebeklerin kalbine yazdım. Onlarla büyüsün gitsin diye. Cine5 ekranlarındasınız ve Çatalca'daki turumuz devam ediyor. Efendim geldiğiniz zaman buralara eski kültür ve gelenekler ve tatlar adına çok güzelliklere rastlayabiliyorsunuz. İşte bizim anneannelerimiz, babaannelerimiz ve günümüze kadar gelen bir kültür, turşularımız. Bu arada da bunun dışında şalgam kaynatıyorlarmış, reçel kaynatıyorlarmış, lahana ekiyorlar, kabak var, olmayan hiçbir şey yok. Efendim bizim kültürlerimiz çok önemli dedim. İşte bizim kadınlarımızı da az önce size söyledim. Bak Şadiyeciğim neler yapıyor size. Diyor ki her cumartesi pazar gelin buraları keşfedin diyor. Bütün güzellikleri. Tazecik ekmekler yapıyoruz diyor tandırda diyor. Bu arada da diyor şalgam kaynatıyorum diyor. Nasıl yapıldığını şalgamı bize anlatsın.
Şalgamı soyup, yıkayıp kazana koyayım. Kaynatayım. İçine sirkesini, sarımsağını hepsini içine koyup soğutup şişelere doldurayım.
Doğru söyle göçmen kızı, annem var mıdır? Ne annem var ne babam var, kalmışım öksüz. Ne annem var ne babam var, kalmışım öksüz. Sen bir öksüz, ben bir garip, ağlayayım seni. Ağlayayım da gurbet elde sarayım seni. Ağlayayım da şu Bosna'da sarayım seni. Doğaya sahip çıkalım. Sevdiklerimizden asla vazgeçmeyelim. Yaşadığımız kent de çok önemli sevgili izleyiciler. Çatalca'ya geldiğimiz zaman bu sıcacık Çatalcalılar gece gündüz Bölgeleri için, ilçeleri için çalışıyorlar. Sıcacık karşılama yapıyorlar insanları. Buralarda belki konaklama yeri yok ama tarihe yolculuk yapmak istiyorsanız, turizme yolculuk yapmak istiyorsanız ya Çatalca merkezde kalacaksınız ya da bu güzel çiftlik köyünün güzel ev sahipleri sizleri evlerinde ağırlıyorlar. İşte görüyorsunuz ki Türk insanının özelliklerini her zaman söylüyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne haber var ne mektup var, kalmışım öksüz. Ne haber var ne mektup var, kalmışım öksüz. Doğru söyle göçmen.
Efendim Çatalca'dan